Selam arkadaşlar, <clears throat> bugün bunu deneyeceğiz. Sizinle birlikte şu önceden denediklerime başlayacağız. Bugün bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bunu balonları patlatacağız. Bunları patlat patlat. Şunları da patlatalım. Şunları bir patlatalım arkadaşlar. Bitirdik. Şunları da kapatalım bir tane. Bitirdik. Bitirdik. Ben bunları önce denemiştim arkadaşlar. Ben tekrardan siz yani denemem, hani çekmem için hani. Bunları bir deneyeceğim. Patlatalım. Patladı. Bitirdim. Bitirdim abi. Bizim de yağmur burada fazla yağmurlu. Sizin buralar, yani sizin yaşadığınız yerler nasıldır ben bilemem. Şimdi ben bunu tüh. Şunu 3 yıldız aldık yani. Şimdi şunları bir patlatalım. Bunlar bir patlasın da bunları. Bunun ikinci bölümünün gelmesini isterseniz arkadaşlar sizlerden like atmanızı beklerim. Öncelikle videoyu beğenip like atıp destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın kimse destek vermediği için, yani verse de verin. Bitirdik. Şunu bir alacağız. Tövbe estağfurullah. Ay. Ya Rabbi. Sen beni bağışla.
Nasılsınız arkadaşlar bu arada? Tövbe estağfurullah. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyisiniz de sizlere selamlar göndereceğim. Tövbe estağfurullah. <clears throat> Bunun ikinci bölümü için like bitti. Neredeyse bitecek. Kazanamadık bence. Şunu at. Şunu at. Benim işim bitti. Bu da 2 yıldız. Arkadaşlar şöyle bir inceleyeceğim şunu da bakalım.
Bugün bu kadar arkadaşlar. Sizlerden ikinci ayarlarda bir bakmak isterim. Sizlerden ricam, bunun ikinci bölümü isterseniz like atmayı unutmayın. Mutlaka like atarsanız bir gelebilir. İzlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.